Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da on dört milyon takipçim var.
Adama bak ya, birden nasıl döndü ha. Dedi ki ben bu yoldan gitmem aga dedi, kırdı direksiyonu. Geçmiş olsun.
Harbi var ya, onu camdan var ya çıkartırdım vursaydı o. Öyle bir giriş mi var ya? Düz gidiyorsun. Nasıl kırıyorsun sen öyle ya?
Değil mi ya? Saçma oldu.
Harbi onu var ya, yemin ediyorum orada gebertirdim. Onu var ya.
Sağlık olsun, sana bir şey olmasın, boş ver.
Ya düşünemedim, anladın mı? Öyle bir giriş mi var ya Allah rızası için ya.
Doğru söylüyorsun, doğru.
Ondan sonra motorcu sü- sürekli hatalı abi.
Suçlu. Boş ver kanka. Güzel güzel git gel inşallah.
Ya aklımızı aldı abi, öyle bir giriş mi var?
<laughs> Ben de korktum.
Hızlı da selamet abi kardeşler.
Hadi kolay gelsin.